Merhabalar, bugün önce Otogaz Yetkili Servisindeyiz. Ee, ustamız hem de işletmecimiz Nurettin Bey ile röportajımız devam edeceğiz. Öncelikle e, kolay gelsin ustam, iyi çalışmalar diliyoruz sizlere.
Sağ olun, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Ee, kırk üç yaşındayım. Ee, yirmi bir yaşından beri otogaz işiyle uğraşıyorum. Yaklaşık olarak e, yirmi yıldan fazla bir süreçtir bu işle uğraşıyorum. Montaj, bakım, tamirat, tadilat, Prins, A K L, Romano, e, F B H, Aldesa yetkili bayisiyiz. E, uzun yıllardır Denizli'ye hizmet veriyoruz L P G sektöründe.
Ee, sadece dönüşüm işi mi gerçekleştiriyorsunuz ustam, yoksa bakım, tamirat her şey var mı?
L P G üzerine her şey var.
L P G üzerine.
L P G'nin üzerine evet.
Zaten adı üstünde otogaz yetkili servis değil mi?
Evet, evet, evet.
L P G'nin barındırdığı her işlemi alabiliyorsunuz.
Her işle yapabiliyoruz. Plan, proje, montaj, tamirat, tadilat, L P G'ye dair her şey bizde.
Ee, şu an e, şunu sorayım Nurettin Bey size. Ee, malum doların yükselişi bütün sektörleri olumsuz anlamda etkiledi, birçok sektörü.
Evet.
Siz de bu olumsuzluklardan etkilenen bir sektör müsünüz?
Kesinlikle.
Ee, en çok mesela hangi anlamda bunu hissedildi?
Komple montajlarımız durmuştu bizim. üç aydan beri biz komple montaj olayı kesinlikle yok. Ee, sadece tamirat, tadilat, o da müşterilerimiz hani zorda kaldıkları için geldiler. Yani L P G tankının tarihleri geçtiğinden dolayı bizden geçmediği için araçlar e, mecburi olarak geldiler.
Zorunlu olarak.
Değilse onlar da gelmezlerdi. O da olmazdı.
Fiyattaki hani artış yansıdı mı e, sizde de? Mesela L P G tankı dediğiniz işlem, örnek veriyorum.
Tabii ki.
Önceden kaç liraydı? Dolarla birlikte ne kadar seviyeye geldi?
Ya yarı yarıya arttı, onu söyleyebilirim. Yani e, geçen yıl bu zamanlarda takmış olduğumuz bir iki yüz elli liraya e, takmış olduğumuz L P G tankı bu zaman beş yüz elli lira oldu. Yani yüzde yüzden fazla değer kazandı. Bir de işe talep olmadığı halde böyle olduk biz.
Hmm.
Yani talep yok, fiyatlar zaten yüksek, bir de işimize talep yok. Yani fiyatların artması onları doğal olarak karşıladık belki ama bir de L P G'nin aşırı derecede zamla-, zamlanmasından dolayı zaten işlerimiz kesildi.
Şöyle e, vatandaş şunu düşünüyor olabilir mi Nurettin Ustam? Hani zaten benzin fiyatına yaklaştı artık otogazın fiyatı. E, artık gerek de kalmadı diye.
Kesinlikle.
Bu sizi e, kamçılayan bir e, yaklaşım olabilir mi?
Kesinlikle. Tabii ki kesinlikle öyle oldu.
Değil mi? E, söktürme de bundan kaynaklı mı?
Tabii ki söktürmeler de onlardan kaynaklı ama e, genelde şöyle oldu. Mesela e, L P G sistemindeki arızalar, bakımlar ağır olanlar oldu. Onlar L P G söktürmekle buldular. Ama ufak tefek şeyler veyahut da bu an için benzinle aynı yakmasından dolayı sadece benzinli kullandılar ama söktürmediler daha. Çoğu söktürmedi yani. Söktürenler oldu.
Anladım. Bununla ilgili böyle randevu Sistemiyle mi çalışıyorsunuz Nurettin Bey?
Daha önceden randevu sistemiyle çalışıyorduk ama tabii bu aralar talep olmadığı için artık günlük e, ihtiyaçları karşılayabiliyoruz. Yani sıkıntımız yok.
İşleriniz de azaldı değil mi?
Hayır. Yani.
Ee, dediğimiz gibi dolar her sektörü etkilediği gibi otogazı da e, kamçıladı.
Kesinlikle.
Ee, ekstra eklemek istediğiniz bir işlem var mıdır bize söylemek istediğiniz?
Teşekkür ederim. Öyle başka bir şeyimiz yok L P G.
Biz teşekkür ediyoruz bizi davet ettiğiniz için.
Ne demek?